Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle uzun bir bekleyişin ardından Doctor Strange in the Multiverse of Madness ya da Türkçe ismiyle Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında filmini konuşacağız. Ben olabildiğince sizlere spoilersız bir şekilde filme dair görüşümü bildirmeye çalışacağım. Nasıl bir şey beklemelisiniz sinemaya gitmeden önce onunla ilgili kafanıza bir fikir oluşturmaya çalışacağım. Ama hemen öncesinde her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Bu tarz inceleme videoları için veya eğer Marvel'la, DC'yle vesaire ilgiliyseniz teori videoları için, gelecekte neler olabileceğine dair görüşlerimizi paylaştığımız enteresan videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz de beğene basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi ufaktan filme dair görüşlerimi toparlamaya çalışacağım. Spoilersız konuşmak biraz zor olacak, biraz üstü kapalı olacak maalesef. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki son zamanlarda izlediğim en farklı Marvel filmlerinden bir tanesiydi. Sadece Marvel içinde konuşuyorum. Çizgi romanlar özelinde konuşmuyorum. Neden derseniz Sam Raimi'nin tarzının hissedildiği bir film olduğunu düşünüyorum. Bu ne demek diye sorabilirsiniz eğer Sam Raimi'yi bilmiyorsanız veya o kadar aşina değilseniz. Sam Raimi kendisine özgü bazı nüansları olan, kendi imzasını filmlere atmayı seven bir yönetmen, tarzını belli etmeyi seven bir yönetmen. Genelde bir Marvel filmini izlediğimiz zaman veya bu çoğu çizgi roman uyarlaması için geçerli, yönetmenlerin kendi tarzlarına dair bir şey bulmak biraz zor. Yani genelde hepsi tek bir fabrikadan çıkmış gibi bir ekstra ekstra bir şey katmıyor genelde yönetmenler. Bu da tabii dolayısıyla klasik bizim Marvel formülüne uygun filmler üretilmiş şeklinde yorum yapmamıza neden oluyor. Tabii bu da Marvel formülünün uygulandığı bir film. Yani diyemem tabii ki çok farklı bir film olmuş Sam Raimi tamamıyla bambaşka bir şey yapmış diyemem. Fakat kendi imzasını atmaktan da çekinmemiş. Yani bir anlamda Marvel'ın ve Sam Raimi'nin orta noktada buluştuğunu söyleyebiliriz. Çünkü benim şimdiye kadar izlediğim en farklı Marvel filmlerinden bir tanesiydi. Doctor Strange 2 ilk defa duyurulduğunda filmin yönetmenliğini ilk filmi de çeken Scott Derrickson'ın yöneteceği söylenmişti. Ve daha sonra Scott Derrickson çok daha korkuya yönelik bir iş yapmak istediği için Marvel'la yollarının ayrıldığını konuşmuştuk burada sizinle beraber. Ve ben hani herhalde Marvel biraz daha böyle korku filmi soslu bir Doctor Strange filmi çekmek istiyor ki Scott Derrickson'la yollarını ayırdılar diye düşünmüştüm. Ama bu filmi izledikten sonra açıkçası Scott Derrickson ne istedi de Marvel'la orta yolu bulamadılar tam olarak emin olamadım. Çünkü korku öğelerinin çok yoğun kullanıldığı bir filmdi. Yani gerçek anlamda bazı kısımlar korku filmlerini andırıyordu. Ben korku filmlerini çok seven bir insan değilim. Hayranı değilim kesinlikle. Yani oturup korku filmi izlemek Böyle 1000 yıl filmsiz kalsam aklıma gelmez. O kadar sevmiyorum. Ama tamamıyla bir kişisel tercih. Yani korku filmi de izlenir mi kafasında bir insan değilim kesinlikle. Bu filmde korku filmi izlemeyen bir insan olarak korku filme dair pek çok öğenin kullanıldığını düşünüyorum. Bilmiyorum, korku filmi seven bir insan ne şekilde yorumlayacak bunu. İyi kullanılmış mı der, kötü kullanılmış mı der, gerçekten bilemiyorum. Bunun haricinde Marvel'ın kesinlikle en vahşi filmi. Ben şimdiye kadar The Falcon and the Winter Soldier dizisi haricinde herhangi bir Marvel filminde bu kadar çok kan ve bu kadar çok ölüm gördüğümü hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle Marvel Sinematik Evreni'nde en çok insanın öldüğü film. Vahşi bir şekilde ölmekten bahsediyorum tabii ki burada ve beni gerçekten şaşırtan detaylardan bir tanesiydi. Filmde bir iki tane jump scare var. Şaşırtabilir sizi. Bir anda yerinizden zıplayabilirsiniz eğer yani beklemiyorsanız. Ben bekliyordum çünkü belliydi yani oraya doğru gitti hikayenin. Sam Raimi korku öğeleri olsun, çizgi roman öğeleri olsun çok güzel bir şekilde harmanlamış bence diye düşünüyorum. Çünkü bu film birazcık bu şekilde olması gereken bir filmdi bence. Ve o açıdan Sam Raimi'nin doğru tercih olduğunu düşünüyorum. Ama birazcık başa dönmem gerekirse Scott Derrickson ne yapmak istedi de Marvel kabul etmedi gerçekten bilmiyorum. Çünkü bu film Marvel standartlarına göre korku filmi gibi gerçekten. Hani gerçek bir korku filmi demeye çalışmıyorum. Marvel standartlarına göre yorumluyorum burada. O yüzden gerçekten asıl yönetmen ne yapmak istemişti, neyi değiştirdiler gerçekten merak ediyorum. Eğer hatırlarsanız bu filmin fragmanlarından bir tanesinde Wanda ile Doctor Strange'in konuştuğu bir sahne vardı ve bu sahnede Stephen Wanda'ya buraya Westview'u konuşmak için gelmiyorum diyordu. Dolayısıyla pek çok insan WandaVision'da yaşananların bu filmde çok fazla etkili olmayacağını düşünmeye başlamıştı o tanıtımdan sonra. Ama çok açık bir şekilde söyleyebilirim ki bu filmi WandaVision'ı izlemeden izlemek çok büyük bir eksik yaratır. Eğer WandaVision dizisini izlemediyseniz veya tamamlamadıysanız diziyi kesinlikle izlemeniz lazım. Çünkü bütün film boyunca Wanda'nın motivasyonu WandaVision'da yaşananlardan kaynaklanıyor ve finalde yaşananlardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla filmin temeli WandaVision üzerine kurulu. Kesinlikle WandaVision olmadan mantıklı gelebileceğini düşünmüyorum. Wanda'nın neden birden bu kadar değiştiğini, neyin peşinde koştuğunu anlamak biraz zaman alabilir. Ya da hiç o WandaVision'a dair fikri olmayan bir izleyici için hiçbir şey ifade etmeyebilir. Wanda'ya ne oldu bir anda böyle, biz bıraktığımızda böyle değildi diye düşünebilir. Onun haricinde mutlaka izlemeniz gereken başka bir Marvel yapımı bence yok ana filmler dışında. Ki ana filmler zaten izlemiştir bu filmi izleyen kişi diye düşünüyorum. Herhangi bir başka Disney Plus'ta yayınlanan dizinin WandaVision kadar önemi yok. WandaVision'ı izlediyseniz bu filmi rahatlıkla izleyip anlayabilirsiniz. Ki izlemeseniz de anlayabilirsiniz ama motivasyonu kesinlikle Wanda'nın oradan geldiği için İzlemekte yarar var. Tekrar izlemeye, kendinize yaşananları, detayları hatırlatmaya gerek yok. Diziyi daha önce izlediyseniz bu yeterli olacaktır zaten. Filmin en enteresan yanlarından bir tanesi tabii ki çoklu evren meselesi ve çoklu evrene dair bize daha fazla bilgi veriyor olması. Filmin hikayesinden kaynaklı olarak, ki isminden de anlaşılıyor bunun bir spoiler olduğunu düşünmüyorum. Farklı evrenleri görme fırsatı bulduğumuz bir film ve dolayısıyla bizim evrenimizden daha fazla bilgi sahibi olan, çoklu evren meselesiyle alakalı daha fazla araştırma yapmış kişiler, karakterler vesaire var filmde ve Doctor Strange o evrenden bu evrene giriş yaparken veya bu konuyla ilgili başka biriyle konuşurken çoklu evren meselesinin nasıl işlediğine dair, çoklu evren kurallarının nasıl olması gerektiğine dair, çoklu evrenin tam olarak ne ifade ettiğine dair fikir sahibi olmaya başlıyoruz ve bir nebze aslına bakarsanız bu çoklu evren meselesine dair kuralların ufak ufak oturtulmaya başladığı sürece giriş yaptığımızı düşünüyorum. Bu kesinlikle bir başlangıç hikayesi, çoklu evreni bitiren bir hikaye değil. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda bu filmin koyduğu kuralların veya bu filmde gösterilen şeylerin önemli olacağını düşünüyorum. Bu sebeple de kaçırılmaması gereken bir film olduğunu düşünüyorum. Filmin senaryosunu Loki dizisini de kaleme alan Michael Waldron yazmış ve iki yapım arasında hikaye anlatımı açısından bazı paralellikler görmek mümkün. Fakat Doctor Strange in the Multiverse of Madness'ın yönetmeni Sam Raimi olduğu için hem hikaye hem görsellik açısından daha farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Yani birazcık daha önce izlediğimiz Marvel filmlerinden birazcık daha canlı bir görselliğe sahip olan bir film. Aynı zamanda da hikaye anlatımı açısından birazcık karanlığa kaçmaktan kaçınmamış bir film olduğunu düşünüyorum. O yüzden de kesinlikle farklı bir yapım izlediğimizin tekrar altını çizebilirim diye düşünüyorum. Bu arada filme dair enteresan detaylardan bir tanesi bizim Avengers Infinity War döneminde çok konuştuğumuz, çok sorguladığımız bir mesele. Bu da hatırlarsanız ki Doctor Strange'in zaman taşını Thanos'a vermesi ve bu sayede Thanos'un insanları evrenden silebilmesi ve 5 sene boyunca insanların ortadan kaybolmuş olması. Bu blip denen mesele. Filmde Doctor Strange'in yaptığı bu hamle doğru muydu? Veya tek opsiyon muydu? Bunun üzerine de konuşuluyor ve cevap veriliyor. Dolayısıyla bu da bağlamda baktığımız zaman aslında Avengers Infinity War'da merak ettiğimiz önemli bir sorunun bu filmde yanıtlandığını söyleyebilirim. Filmin asıl kahramanı Doctor Strange mi olacak yoksa Wanda mı olacak? Bu büyük soru işaretlerinden bir tanesi. Çünkü Wanda'nın popülerliği, daha doğrusu Scarlet Witch'in WandaVision'la beraber elde ettiği popülerlik seviyesi çok ortada. Ve filmde onun en az Doctor Strange kadar ekran süresine sahip olacağına dair haberler zaten çıkmıştı. Bu haberlerin doğru olduğunu söyleyebilirim. Yani Doctor Strange ile Wanda'nın ekran süresi neredeyse birbirine denk, tamamıyla aynı olmasa bile. Ama ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani olması gerektiği şekilde ilerlediğini düşünüyorum hikaye açısından. Çünkü Wanda'nın motivasyonu, Wanda'nın film boyunca yapmaya çalıştığı şey aslında bu hikayenin temelini oluşturuyor. Eğer Wanda bu maceranın peşinde koşmuyor olsa zaten böyle bir hikaye izlemeyeceğiz. Bu Multiverse of Madness bu şekilde yaşanmayacak belki de. Dolayısıyla Wanda'nın bu kadar ekran süresi olması, karakter olarak ona bu kadar önem veriliyor olması Hikaye açısından önemli. Çünkü bu macera her ne kadar iki tarafın çekişmesi de olsa bence birbirlerini tanımak açısından önemli bir maceraydı. Temel olarak baktığımız zaman aslına bakarsanız bence bu film Doctor Strange in the Multiverse of Madness ismine rağmen Wanda'nın hikayesi. Yani Doctor Strange sadece bir şeylere reaksiyon gösteren kişi ve işin kahramanlık tarafını sergilemesinden kaynaklı olarak bu filme ismini vermiş bir karakter. Ama aslında gördüğümüz bence kesinlikle Wanda'nın, Scarlet Witch'in hikayesi ve gayet başarılı bir şekilde anlatıldığını düşünüyorum. Motivasyonları sağlam bir şekilde gösterilmiş, Wanda'nın güçleri sağlam bir şekilde gösterilmiş. İki tarafın birbirini daha yakından tanıması, iki tarafın birbirine karşı nasıl hareket edeceğini bilmesi vesaire gibi kısımlar da var ve filmi izlemeye gerçekten keyifli bir hale getiriyor. Film genel olarak baktığım zaman şiddetin ve kanın olmasına rağmen 13 yaş üzerindeki kişiler tarafından rahatlıkla izlenebilecek bir film. Çünkü her ne kadar Marvel'a göre daha fazla vahşet ve kan var desem de yapılan çekimler ve kullanılan açılar vahşetin abartılmasına engel olmuş. Yani vahşetin izleyicinin karşısında laps diye çıkmasına engel oluyor. Sadece olan şeye dair size fikir veriyor ama açık açık göstermiyor desem sanırım daha doğru olur diye düşünüyorum. Eğer korku filmlerini izlemekten hoşlanmıyorsanız, eğer filmlerde kan görmekten hoşlanmıyorsanız, yani o kanın nasıl döküldüğünü görmek değil de insanın üzerinde kan görmek diyeyim. Veya hani şiddet şeyiniz, çıtanız düşükse filmi izlemeniz birazcık sıkıntılı olabilir. Ama eğer bu konuda herhangi bir sıkıntınız yoksa, korku filmlerinden vesaire çekinmiyorsanız bu filmi çok rahat izlersiniz ki ben korku filmi sevmeyen, jump scare'lerden hoşlanmayan bir izleyici olarak filmde izlediğim herhangi bir şeyden rahatsızlık duymadım. Ama tabii bu yaşla da alakalı olabilir. O yüzden hani 13 yaşından büyük olanların gitmeden önce bir kendilerine şöyle bir bakması, ya ben bu filmi izlersem razı olur muyum diye düşünmesi birazcık yararlı olabilir. Genel olarak baktığım zaman Doctor Strange in the Multiverse of Madness benim beklediğimden biraz farklı bir filmdi ama bunu kötü anlamda söylemiyorum ben genelde. Burada benim inceleme videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bir şeylerin tahmin ettiğimden farklı ama aynı zamanda iyi bir yönde ilerliyor olması beni her zaman mutlu ediyor. Doctor Strange beni şaşırtan güzel bir hikayeydi. Hikaye anlatımı açısından beğendiğim detayları olan bir hikayeydi. Genelde süper kahraman filmleri birazcık daha yüzeysel kalmayı tercih ederken bu filmde birazcık bir tık daha fazla derinlik gördüğümüzü düşündüğüm bir hikayeydi. Ve dolayısıyla keyif alarak izledim. Sam Raimi'nin de Marvel'la orta yolda buluşma konusunda pek sıkıntı yaşamadığını düşünüyorum. Hem kendi tarzından bir şeyler eklemiş, hem Marvel'ın devam eden formülünü kullanmayı tercih etmiş. İkisini çok güzel bir şekilde ortada buluşturmuş ve bizim son zamanlarda izlediğimiz en iyi çizgi roman filmlerinden birini ortaya çıkartmış diye düşünüyorum. Sizler bu filmi izlemek konusunda heyecanlı mısınız? Filmden beklentileriniz neler ve eğer şayet filmi izlediyseniz spoilersız yorumlarınız neler? Yorumlarda görmek için sabırsızlanıyorum çünkü bu film hakkında konuşmak için sabırsızlanıyorum. Önümüzdeki günlerde filmin after credit sahnesiyle alakalı olarak da bir video ile karşınızda olacağım. Eğer merak ediyorsanız ve bu sahnede ne gibi ipuçları olduğunu öğrenmek istiyorsanız o videoya da sizi beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.